Evet, Yeniden Refah Partisi'nin Peygamber Efendimiz'e hürmeten kurulduğu günden bu yana yapmış olduğu etli pilav ikramındayız. Başkanım, ben bugüne gelmeden önce Zeytinburnu tarihinde ilk kez meydanda bir kongre yaptınız. Çok güzel bir kalabalık olmuştu, muhteşem bir ambiyansta oldu. Önce kongreden biraz bahseder misin? Sonra bugünle ilgili bir sorum olacak.
Tabii teşekkür ederiz ee, Hüseyin Bey. Öncelikle her sene bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Bu sene de yalnız bırakmadınız. İstanbul Times ailesine sizin nezdinizde ayrıca teşekkürler ediyoruz. İfade buyurduğunuz gibi Zeytinburnu tarihinin en coşkulu kongresini gerçekleştirdik. Ki zor bir zaman, zor bir süreç geçiriyorsunuz biliyorsunuz halk olarak ve insanlık olarak. Elhamdülillah halkımızın teveccühünün yansımasını gördük o gün kongremizde. Hakikaten bir e, zor bir süreçte, maddi manevi sıkıntıların ayyuka çıktığı bir süreçte herkesin çok büyük işe cesaret ettiniz. O gün hakikaten üzüleceksiniz. Derhal oradan dönün, bir üç yüz kişilik bir salonda e, bu programı yapın dedikleri bir süreçte elhamdülillah dört bin üzerinde bir katılımla yeniden Refah Partimizin ikinci olan ilçe kongresini icra ettik.
Genel başkanın konuşması, gelmesi.
Tabii. Şimdi genel başkanımızın tabii Zeytinburnu'nun bizim hep altını çizdiğimiz e, şimdi şöyle bir özelliği var. Bugün dünyanın neresinde bir milli görüşe gitseniz, e, Türkiye'de bildiğim bir iki ilçeyi say deseniz eminim Zeytinburnu'nu ilk ikinin içinde sayarlar. Neden? Çünkü bu davamızın kurucu lideri, fani lideri Erbakan hocamızın kabri burada. O yüzden Zeytinburnu'nun ayrı bir e, önemi var. Manevi olarak da bir önemi var. Tabii genel başkanımızın nezdinde de bu önem çok e, arz ediyor. Kendisi de ifade ediyor. Allah razı olsun, o gün de geldi. Bizleri gururlandırdı, şeref verdi. Çok da güzel bir konuşma yaptı. Programımız uzun sürmesine rağmen elhamdülillah hiçbir eksilme de olmadı. Güzel coşkuyla bir kongre icra ettik. Tabii bu yeniden Refah Partisi iktidarının ayak sesleridir. İnşallah ilk seçimde de aynı Refah Yolu hükümetinde, aynı yetmiş üçte Milli Selamet Partisi zamanında olduğu gibi anketlerde yer verilmese de nasıl sandıktan bir bomba gibi birinci patladığımızı inşallah ilk seçimde halkımız görecek ve ilk yerel seçimlerde de başta Zeytinburnu olmak üzere İstanbul ve Türkiye'nin birçok şehrine, ilçesine yeniden refah sancağını asacağız inşallah.
Başkanım, biz merkezimiz Zeytinburnu'nda, Zeytinburnu'nun bütün oluşumlarını takip ediyoruz. Siz daha önce aynı yerde muhteşem bir aşura programı yapmıştınız. Bugün de pilav ikramı yapıyorsunuz. Kaç bin kişilik pilav ikramı? Sizin dışınızda biz hiçbir partide görmüyoruz. Bu gücü, bu cesareti nereden alıyorsunuz?
Evet, çok teşekkürler. Yani en son sorunuz cevabınızı inanın e, şimdi şöyle vereyim. Biz Cenab-ı Allah'tan gücümüzü alıyoruz. Yani şu isim, bu isim, şu sermaye gücü, şu vesaire gücü diye bir hiçbiri yok arkamızda. Hakikaten Cenab-ı Allah'ın yardımıyla ve davamızdaki samimi daverlerin bereketiyle bu projeleri gerçekleştiriyoruz. İfade buyurduğunuz gibi biz Aşure programında Muharrem ayını özel andık. Bugün de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşriflerinin Mevlüt Kandili'ne özel Rebiülevvel ayındayız. Ona hürmeten bu programları yapıyoruz. Neden bunları yapıyoruz? Çünkü hakikaten gençliğimiz bir anaforun içinde gibi sürekli hem Medya anaforu olsun, hem uyuşturucu, alkol gibi olsun. Yani bütün geleneğimize, özümüze uygun olmayan haller içerisinde. İşte biz de böyle mübarek günleri anaraktan gençliğimizi özellikle ve bütün halkımızı tekrardan kurtuluşun hak yolda, Kur'an'ın ve İslam'ın ulvi prensiplerinde olduğuna, peygamberlerin yolunda olduğuna bir nevi bir çağrı, bir uyarı yapmış oluyoruz. Bugün de on bin kişinin üzerinde betli pilav ikramımız var. Biz aslında programa dün başladık. Dün Beştelsiz Camii'nde ve Seyit Nizam Dutluk Camii önünde halkımıza bir beş bine yakın bir pilavımız, cuma namazı çıkışı bir ikramımız oldu.
Cuma çıkışı.
Bugün de hem burada e, Emine İnanç Camii'nin önünde hem de Merkez Efendi Muhtarlığı'nın önünde yine beş binin üzerinde bir etli pilav, tabii e, etli pilav ikramımız olacak.
Cumartesi pazar var, kalabalık bir ortam, evet.
İnşallah bunları fotoğraflarını da, dünkü fotoğrafları da paylaşacağız sizle. Bütün halkımız görecek. on binin üzerinde bir e, dağıtım yapıyoruz. Tabii bugünün bizim için manası çok önemli. Biz bugün Mevlüt Kandili münasebetiyle Peygamber Efendimiz'i anarken aslında her zaman da şunun altını çiziyoruz. Yani bugün Peygamber Efendimiz'i anmak yetmez, asıl önemli olan onun yolundan gitmektir. Ve her zaman da zikrettiğimiz bir şey var. Bugün sorsanız herkes Peygamber Efendimiz'in belki yolundan gittiğini iddia edecektir. Bunu sadece üç cümleyle ifade edeyim. Bugün dış politikada Hristiyan birliğinin peşinden giderek peygamberlerin yolundan gidilmez. İslam birliğinin yolundan gitmek gerekir. İşte yeniden Refah Partisi'nin yolu. Ekonomide borç faiz sisteminin peşinden giderek, Allah'ın haram kıldığı bir faiz sisteminin peşinden giderek peygamberlerin yolundan gidilmez. Önce üretim ve istihdam, bolluk, bereket, adil düzen ekonomisinin yolundan gitmek gerekir. İşte yeniden Refah Partisi. İç politikada da İstanbul Sözleşmesi gibi, Paris İklim Sözleşmeleri gibi nerede Batı ifsadı, Batı sözleşmeleri varsa böyle ifsat sözleşmelerinin peşinden giderek peygamberlerin yolundan gidilmez. İşte önce ahlak maneviyattan yeniden Refah Partisi. Aslında bu üç cümleyle de yeniden Refah Partimizin diğer partilerden ayrışmasının en büyük etken maddelerini de altını çizmiş olduk. Yeniden Refah Partisi sadece bu ayrımı ortaya koymuyor, projeleriyle de çözümü de ortaya koyuyor. İnşallah en yakın zamanda da iktidara geleceğiz. Bu projeleri hayata geçirdiğimizde aziz milletimiz aynı geçmişte olduğu gibi yeniden yeniden Refah Partisi'ni bağrına basacak ve kurtuluşa ereceğiz.
Başkanım minik bir şey sorayım. Bazen arıyorlar Refah Partisi Zeytinburnu Teşkilatı nerede, nasıl üye olacağız diye. Üye kampanyanız devam ediyor. Yeriniz eski vergi dairesi. Neler söyleyeceksiniz size?
Allah razı olsun. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Bugün yeniden Refah Partimizin Hüseyin Bey öncelikle haftanın en az iki günü, üç günü sekiz noktada stand açıyoruz. İlçemizin etkin yerlerde. Yani bugün yeniden Refah standlarını, üye standlarını her yerde halkımız görebilir. Bunun dışında elli sekiz Bulvar'da ifade buyurduğunuz gibi eski maliye binasının dördüncü katında ilçe merkezimiz var. Her zaman bekleriz halkımızı. Çayımız, çorbamız her zaman bulunur. Onun dışında sosyal medya hesaplarımız var. Online üyelik de yapılabilir oradan. Bizlere oradan iletişim adreslerinden de ulaşabilirler. Yani sahalardayız. Hem sosyal medyadan hem ilçe merkezlerimize gelerek mahalle başkanlıklarımız kuruldu.
Standlarımıza uğrayarak üyeliklerini gerçekleştirebilirler. Halkımızı da sizin aracınızla bu teklifi, bu çağrıyı yapmış oluyoruz. Tekrardan bu programa da aracı olan, hayrı geçen bütün hayır sahiplerinden Allah razı olsun diyoruz. Cenab-ı Allah hanelerine, işlerine bereket versin. E, yiyenlere de şifa olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Allah razı olsun. Esselamun Aleyküm. Çok kıymetli Zeytinburnu hemşirlerimiz, Yeniden Refah Partisi Zeytinburnu İlçe Teşkilatımızın hazırlamış olduğu Mevlüt Kandili programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz gibi Yeniden Refah Partimiz Zeytinburnu İlçesi bu programı her yıl yapıyor. İnşallah burada bu ikramları yiyenlere Cenab-ı Allah şifalar ihsan eylesin. Şimdi ben sözü Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Altınöz Bey'e veriyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim değerli başkanım. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada güzel bir hayır için toplanmış bulunmaktayız. Cenab-ı Allah inşallah hayrımızı kabul etsin. Öncelikle Zeytinburnu İlçe Başkanımız Onur Dolar Başkan olmak üzere tüm Zeytinburnu İlçe Teşkilatımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Geleneksel hale getirmiş olduğumuz bu hayrımızı Cenab-ı Allah inşallah kabul etsin. Sizlere de inşallah afiyet olsun, şifa olsun diyorum. Ben de mikrofonu Abdullah Süratli hocamıza vermek istiyorum. İnşallah duamızı yapsın ve bir an evvel de inşallah beklemeden e, yemeklerimizi yiyelim, afiyet olsun diyelim.
Efendim yer değiştirir misiniz? Hocamızı göremiyoruz da bir yer değişme şansınız var mı? Kutulardan göremiyoruz. Heh. Teşekkür ederim.
Öncelikle hepinizden Allah razı olsun. Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Altınöz Efendi'ye de Allah kılıcını keskin etsin. Rabbim yolumuzu açık etsin. Ve en önemlisi de Cenab-ı Hak samimi bir şekilde bu davaya gönül verenlerden eylesin. Evet, e, duaya geçmeden önce bir e, şu kurbandan olan bir menkibe var. E, bunu bir e, arz etmek daha iyi olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Ben diyor yüz deve kurbanlık olan Abdullah'ın oğlu Muhammed'im diyor. Evet. Biliyorsunuz Abdülmuttalip on tane evladı vardı. En küçüğü Abdullah Efendi'ydi.
Ve onun alnında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nuru vardı. O nur o kadar muazzamdı ki geceyi aydınlatacak şekilde ve herkes o nura bakarak muazzam bir şekilde Abdullah Efendi'ye muhabbet besliyorlardı. Gerek e, müşrikler, gerekse Haşimoğlu'nun bütün müntesipleri ona karşı büyük bir sevgi ve muhabbet vardı. Tabii çok sevilen muhakkak bir imtihana tabi olur. Bir gece Abdülmuttalip e, Efendi'nin rüyasında ya Abdülmuttalip, en sevdiğin oğlunu kurban et diyor. Birinci, ikinci ve üçüncüsünde sahih olduğunu tamamen diyor ki dedem diyor İbrahim'e de aynı bu olay oldu. Demek ki bu sahihdir. Ben bunu Allah için kurban edeceğim diyor. Fakat bunu duyan Mekke ahalisi müthiş bir üzüntüye kapıldı. Ya diyor bu sahih olmayabilir, şeytani olabilir, rahmani değildir falan. Ne kadar şey yaptıysa Abdülmuttalip Efendi ben en sevdiğimi Allah'a kurban edeceğim. Tabi o zamanın Mekke'nin e, tanınmış e, alimlerinden e, kişi diyor ki mübarek diyor, muhterem diyor e, Mekke'nin Beytullah'ın emiri Abdülmuttalip diyor. Bir önerim vardır. Nedir önerim? Bir okun üzerine on bir deve koyalım. Diğerine de Muhammed'in ismini koyalım. Hangisi çıkarsa, Muhammed çıkarsa artıralım. Muhammed çıkarsa artıralım. Bu şekilde yaparsak İnşallah bunu kabulümüzdür diyor. Peki diyor. Aynen yapılıyor fakat işin enteresanı oklarda hep Muhammed çıkıyor. Muhammed çıktıkça artıyor. on, yirmi, otuz, kırk, elli, yüz deveye de develer çıkıyor. Evet. yüz devede deve çıkınca tamam diyor. Ve yüz tane deveyi kurban ediyor Allah rızası için. Ve o develerin Bütün fakirler, yoksullar dahi kurtlar, kuşlar, bütün hayvanat, mahlukat yemişlerdir. Evet, yani burada elhamdülillah bu bir sünnet-i seniyedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetidir. Yedirmeyi çok severdi. Biz de yeniden refah olarak Ümmet-i Muhammed'e inşallah bu yiyecekleri şifadır. Bu ünün üzerine de inşallah duamıza başlayalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ehdina ve fikna ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habibullah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidinel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbel alemin. Ya hayren nasirin. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için elimizi açtık, yüzümüzü sana yönelttik. Allah'ım şu hediyelerimizi sen kabulü karine eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu kurbandaki akan kanların hürmetine yeryüzünde İslam alemine akan kanlarını durdur ya Rabbi. Ya Rabbi ümmet-i Muhammed'i bu felaketlerden, bu ya Rabbi karanlıklardan, bu çıkmazdan kurtar ya Rabbi. Memleketimizi her türlü şer, fitne, musibet, belalardan muhafaza eyle. Görünmeyen tehlikelerden muhafaza eyle. Ya Rabbi memleketimize Ya Rabbi adil düzeni nasip eyle. Adil iktidarlar nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ya Hayren Nasirin. Her zaman Ya Rabbi bir karanlık olur ama karanlığın ardından da aydınlık zuhur eder. Ya Rabbi o aydınlıkları tez göster Ya Rabbi. Tez göster Ya Rabbi. Sen sebebini halk eyle. Allah'ım şuradaki ikramdan herhangi bir kulun yer ise Allah'ım sen şifanı ihsan eyle. Sen şifanı ihsan eyle. Sebebini halk eyle. Allah'ım Ya Rabbel Alemin, Nermin annemizin de seneyi devresiydi. Rabbil Alemin, İzzetin, celalin, cemalin hakkı için bu sevaplardan da onu da hissedar eyle Ya Rabbi.
Okunmuş olan yirmi beş tane hatmi şeriften hasıl olan sevabından evvela ve bizzat hacı kainat, hulasay mevcudat, Fahri Alem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruh-i saadetlerine, Ali eshab-ı etba ehli beytine, cemi enbiya, evliya, ulema, meşayih, sula'a, abid, zahid, mutaki, mutedeyn, cemi ümmeti Muhammed'in ruhlarına, haseten Nermin annemizin aile efradın ruhlarına hediye eyledik, sen kabulü karin eyle. Allah'ım burada el açıp amin diyen Ya Rabbel Alemin, ya hayr nasi haseten Ya Rabbi buranın manevi sultanı Sultan babamıza Ya Rabbi onun ruhlarına ve onun yolunda giden onun Ya Rabbi dava arkadaşı olan Vahit Efendi'nin de ruhlarına hediye eyledik, sen kabulü karin eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alem burada el açıp amin diyen cemaat-i Müslümin de Ya Rabbi ölmüşler ruhlarına hediye eyledik, sen kabulü karin eyle Ya Rabbi. Allah'ım İslam aleminin yek vücut olması için, ilahi kelimetullah'ın yeryüzüne yayılması için, küfür ateşinin sönmesi için, putların yeryüzünden kalkması için, memleketimizin selamete kavuşması için Rıza-i Teala'l Fatiha ma'as salavat.
Evet, hocamızdan da Allah razı olsun. Ee, değerli misafirlerimiz, programımız başlamıştır. Yiyenlere şifa olsun inşallah. Tek tek alalım pandemi kurallarınca. Hayırlı olsun.
Lütfen sosyal mesafenizi koruyun Allah rızası için. Lütfen kendi sağlığınız için sosyal mesafenizi koruyun.
Yığılma olmasın. Biraz geri lütfen. Amcalar.
Lütfen sosyal mesafenizi koruyun Allah rızası için. Lütfen kendi sağlığınız için sosyal mesafenizi koruyun.
Yavaş yavaş gelin. Oradan. Buradan veriyorum. Başka bir
Yığılma olmasın.
Üye standlarımızı uğrayın inşallah. Evet abi.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.